Almanya veya yurt dışında yaşayan gençlere özel nasihatlarınız nelerdir?
Yani kardeşlerimize, gençlere her yerde aynı şeyi söyleme durumundayız. Burada, orada. Fakat orada olanlar belki burada yaşayanlara göre daha fazla bir tehlikenin içindeler, bela musibetin içindeler. Finnâri ve lâ yahterik, ateşin içindeler ama yanmayacaklar. Nasıl İbrahim Aleyhisselam yanmadıysa, o iradeyi kuşandıysa, onlar da Nemrutların şehvet ateşi içindeler. Eğer gözlerine sahip olurlar, kulaklarına sahip olurlar, iradelerine sahip olurlarsa Allah Teala o kardeşlerimi bu şehvet ateşinde yakmayacak inşallah. Yani onlar belki mumdan gemilerle ateşten denizlere girecekler ama Allah Teala'nın inayetiyle büyük bir İslam mucizesi olarak onlar imanlarıyla o şehvet arenalarından çıkacaklar. Elhamdülillah ben öyle gençler çok gördüm Avrupa'da, bütün neredeyse ülkelerine gittim Batı'da. Hepsinde konferanslar oldu, gençler geldi, onlarla seminerler yaptım. Elhamdülillah onlarda Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir ittiba gördüm. Tabii ki savrulanlar var, Efendimiz Aleyhisselam yolundan uzaklaşanlar var ama bütün varlığı mevcudiyetiyle ittiba edenler var. Onlara diyelim ki siz mevzinizde durun. Siz Mus'ab oldunuz. Şimdi radıyallahu anh Efendimiz nasıl Medine-i Münevvere'yi değiştirdi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gelişine Medine-i Münevvere'yi hazırladıysa siz orada Mus'ab olun. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da evet çok sıkıntılarla yüz yüze kalıyorsunuz. Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh, onun Mekke hayatı, Habeşistan hayatı, Medine hayatı ve sonra Uhud'daki şehadeti, bütün bunları düşünün. Dünya keyif yeri değil. Biz Allah Azze ve Celle'ye kul olmaya geldik. Bu sıkıntıları aşmaya memuruz, mecburuz, orada yürüyecekler. Peki İslam'ın kızları onlar ne yapacaklar? Onlar da Medine'de kadınların örfleri, adetleri, yaşam şekilleri vardı, hayat tarzları vardı. Fakat ne zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ayet-i kerimeleri duydular, dinlediler, oldukları yerde semi'na ve ata'na dediler. İşittik ya Rabbi, itaat ettik ya Rabbi dediler. Peygamber aleyhissalatü vesselama ittiba ile onların hayatları bütünüyle değişmiş oldu. İslam'ın kızları, Müslüman gençler Allah'ın inayetiyle dünyayı değiştirecekler. Değişecek bu dünya. Yani bu kışın baharına doğru gidiyoruz. İnşallah buna o kardeşlerim imza atacaklar. İslam güneşi batıdan doğacak onların himmet ve gayretiyle inşallah.